Evet arkadaşlar, bugün P U B G Mobile Story'in hatası nasıl çözülür onu göstereceğim. İlk başta arkadaşlar direkt ben uzatmadan ayağı şöyle bir giyeyim ayağı, sonra bana giysin. Neye giydik ya? Heh. Arkadaşlar nerede? Heh. Buradan uygulamaya giriyoruz. Ondan sonra uygulama yöneticisi. Çok başarılı tuttum ki görün diye. Hani iyice anlayın diye. Mesela bazen bilgisayarda ben yani, e, şey yüklüyorum. Şey yüklerken mesela e, gözükmemişsin makro yüklerken. Pardon, bu ne diye P U B G Mobile'ye giriyorlar. P U B G, P U B G, P U B G, P U B G. Ha. P U B G Mobile. Hafızaya giriyoruz. Veriyi hiç silme diyoruz. Sakın veriyi silme diyoruz. Veriyi sil diyoruz. Sonra da P U B G Mobile'ye giriyoruz. P U B G, P U B G inşallah yaptığım şey silmem size, evet. P U B G Mobile'ye giriyoruz. Buradan güncelleme yapıyor. P U B G Mobile dedi mi? Bakın. Heh. Bakın bakın. Körsünüz ya, o yüzden bakın. Şakasına dedi. Bu güncelleme biti, bitmiş, bitin, bitene kadar ben bekliyorum. İyi arkadaşlar, ben video durdurmam artık, siz de yiyorsunuz. Çünkü sonra da mesela bazı videoyu durduruyor. Ben mesela yapıp onu durdurdu falan diye şüpheleniyorum. Mesela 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 tuvalete gidiyoruz. Arkadaşlar neyi karıştırdım ne böyle oldu söyleyeyim mi? Şurada arkadaşlar araya giydim. Tabii bunun da yüklenmesi için büyük bir ayar lazım. Bir buçuk megabaytlık ayar. Şey gigabaytlık ayar. O çok az ya. Buradan Android'u komple sildim. Android zaten yarı, yarısı böyle virüs falan kapıyor. O zamana kadar arkadaşlar ay nasıl yapacağınızı ben şöyle göstereyim. Android'i ilk başta silin, güncelleme falan sonra yaparsınız. Çünkü içinde bazı boş beleş dosyalar doluyor çoğunlukla. Zaten e, onu Android'i böyle silince zaten bir gigabayt, hatta bazen iki üç gigabayta kadar ay fazla boş beleş dosya oluyor.
Yani iyi ya sileceksiniz, başka bir yol yok. Hasya. Heh. Evde. Ne oldu? Heh. Şunu şöyle tamamdır. Şunu böyle. Bunu mesela böyle sileceksiniz. Tek yerden yapsın. Benim gibi böyle güncel ama uyurken ne yapmayın tabii ki de. Çünkü zaten yeni dosyalar oluşturacaktır. O da sizin kafanızı karıştıracaktır. Ben bunlara baktım ya. Anneşim silmek o kadar kıyıcı değil. Bir arkadaşlar şöyle bir şey var. Ön bellek veriyi araştırıyor. Bak mesela bunlar boş şey. Hiçbir şey silmeden an, an yapıyor. Ön bellek. Annemle Nergis ablamdan çekmiş galiba. O zaman telefonun şarjı yüzde yirmi sekizmiş. Hayır, ben ben de cidden annemin yaptıklarına bakıyorum. Sıfırdan başlamıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Onu tabii o, o. He, ben diğer dosyayı sildiğim için. Şimdi bak silinmiyor. Ee, ya da siliniyormuş. He bak olduğu yerden devam ediyor. Evet evet giydim. Yanlışlıkla evet. Biz bunu böyle şöyle yeniden P U B G Mobile'ye giriyoruz. Hadi. Heh, bakın E yediden yapıyor. Bir anda o kadar hızlı olma şansı yok ki. Gördüğünüz gibi böyle sabahtan akşama kadar televizyon başında mandalina soyarak bekliyorsunuz. Arkadaşlar ben biraz o zaman <laughs> kadar yatacağım. Hadi iyi geceler. Saat ikiyi yirmi geçiyor ya. De telefondan bakayım. Ya geliyor ya ya diye ya ya.
Saati de bozmaya becerdim. yirmi bir geçiyor. Orada iki buçuk oldu. Saati bozmaya basardım. Mesela otuz bir yazması gerekirken iki otuz yazması gerekirken iki üç yazıyor. Yani saat ikiyi otuz, iki yirmi bir geçmiş. Ama bir de saat bir olduğu için. Saat orada ikiyi yirmi iki geçmesi gerekirken e, orada mesela bir sıfır yazmıyor. Bir harf eksik. Ben bozdum. Hakikaten çok sıkıcı yalnız. Ben böyle durak yatıyorum videoya. Arkadaşlar, hayır bir de e, P U B G Mobile diyecektim. E, Audio'da ben arkadaşlar ay, si, silmediysem neden silmedi diyorsanız P U B G Mobile'in güncelleme iyi zaten gidiyor, zaten onu silin zaten diye dosya oluşturuyor ama o kadar değil zaten. Ben Audio'da daha yeni sildim. on dakika önce silmiştim. Video kaç dakika olmuş? yedi dakika. O zaman on dakika bile değil, biraz daha geç bir şey yapmıştım. Arkadaşlar ya, e, bu video neden bu e, yapıyor falan derseniz hmm, böyle biraz güzelleştirdim videoyu. Çok gibi değil ya. Değil gibi sıfır efektsiz değil. Arkadaşlar o da ben size her videoyu göstereyim. Zaten göreceksiniz de bir sonunu falan bir göstereyim.
Ama altmış üç tane linkini yolda göndermiştim adama. Mikrofonu açıp adama ben ana avrat sövmüştüm. Ben adama demeyi demiştim ki oğlum ben senin ananı babanı ya.
Bir de iki dakika kalmış.
Ondan sonra demiştim ki e, kayın yemek isteyeyim yeyi yeyi ay dedi evine lokma dağıtacağım.
Arkadaşlar işte bu video. Gördüğünüz gibi çok az kalmış. Neredeyse bir dakika kalmış. Ben bu oyunu kazanmıştım. Hatırlıyorum.
Birazdan efekt gelecek iki üç tane.
Teke tek diyor.
Normal beş altı tane böyle kötü şeyler, yani küfür değil de videoda yani yanlışlıkla böyle bir şeyler olmuştu.
Bir tane tank.
Birisi bana onu ben kestim.
O tankın dibine gireceğim. O tank bana çok şey yapacak.
O da videonun sonundaydı.
Çok şey yapacak. Oğlum bu nasıl ya?
Baksana keklerim açık. Biraz eklerim bir ses çıkacak.
Niye vardı? Böyle oyunu kazanın ya sonra sen küfür ediyor.
He, daha güncelleme yapılmadı. Bir dakika arkadaşlar, ben geliyorum. Ne oldu? Evet arkadaşlar, durak etmeyi bitirdim, evet. G çalmıştı. Aa, ben bunu niye kesmiyorum? F yakını var diye açmam, boş ver. He. Bu bitince ben size gerçeğini göstereceğim. Bir dakika durun. Ama P U B G Mobile'in güncellemesi yani yaklaşık bir saniye sonra tek yerde bakın. Bir saniye bir olmaz. P U B G Mobile'in güncellemesi çok kaymış. Bakın çok fazla kaymış. Çok fazla kaymış. Ay kaymış. Son ya da sana kaymış. O zamana kadar ben hep P U B G Mobile'ı açık, yani belki bir şey oluyor diye. Guns of Kings oynayacağım arkadaşlar. Ay, ben arkadaşlar ben Guns of Kings mesela video çekmeye uygun bir, bir oyun değil. Yani video çekmeye uygun bir video değil diye. Değil bence. Arkadaşlar isteyenler videonun iz, iz, e, izlemek istemeyenler videonun on beşinci dakikasına ayırabilir. Benim dediğime tabii inanmayın. Kaç dakika olduğunu ben tabii ilk başta izleyeceğim. Gö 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 e, gö. E, gözünüzün önüne bir yazı çıkacak. Bu tabii bunu güncelleyeceğiz.
Bunun basını, bunun basına durmak gerekiyor ama. Çekiyordum evet. Ay yükleniyormuş. Güncelleme hemen bitti o yer. Pabucum. Aa, yer kaymamış. Bir dakika ben bir ayağa yere bir göz atayım. Harbi yer kaymamış ya. Cihazın ortasında yer koymamış diyor. Ay koyamamış.